Lamif Tarot ve Astroloji hoş geldiniz arkadaşlar. Temmuz 2025'e bakıyoruz. Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Bu arada 6 Temmuz'da Güneş Sirius'la kavuşacak. Dua dilek için çok uygun bir zaman. Bunu da unutmayın. Bolluk bereket getirsin herkese. Şimdi bakalım aşk ilişkilerde Temmuz ayında sizlere neler bekliyor? Tılsım Kraliçesi, Aziz, Kılıç Dokuzlusu, ay evet Kılıç Dokuzlusu, Kupa İkilisi. Ben bunları karmıştım, bir de karşınızda şöyle bir karıştırdım. Joker, Asa Yedilisi, Kılıç Dokuzlusu ve Kılıç Dokuzlusu. Vay. Tılsım Şövalyesi, Ölüm, Güç, Asa Dokuzlusu, Kılıç Dokuzlusu. İnanamıyorum, combo yaptı şu an. <laughs> Çok ilginç. Şimdi yine herkes kendine göre yakın geçmiş diyelim. Kiminiz için bir 9 yıldır. Ki ben burada 9 yılı aldım. 9, 9, 9, 9. Kiminiz için 9 aydır. Yani çok da şey değil. Şimdi burada bir insanı, yani bir partneri, bir kişiyi çok umutlandırmışsınız. Yani böyle evleneceğim, evlenme vaadiyle. Yani hatta benimle uyumlanan bazı arkadaşlarım o dönem evli olabilir ve o kişiye benim evliliğim bitiyor, ayrılacağız diye çok umutlandırmış olabilirsiniz. Ama bu insan öyle bir zamanda sizin evliliğinizin bitmesini beklerken aslında sizin bir çocuk sahibi olduğunuzu öğrenmiş. Ve bu insana karşı büyük bir, bu insanı çok yıkmışsınız. Şu anda bu insana karşı bir vicdan azabı yaşıyorsunuz. Yani bu şu anda sanki böyle bu evlilikten de aile huzurundan da hiçbir şey anlamamışsınız ve diyorsunuz ki ben başka insanların hakkına girdim, onları üzdüm, hasta ettim, yaraladım. Şimdi de ben yara alıyorum. Yani böyle bir yola çıkıp bu insanlarla helalleşmek istiyorsunuz. Yani onlardan özür dilemek, onları şifalandırmak ve sanki Yani burada haksız bile olsanız, haksızsınız zaten. Yani evliyken ya da bir ilişkiniz varken başka insanlarla da görüşmüşsünüz. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Yani burada hem yaralamışsınız hem yara almışsınız. Şimdi de diyorsunuz ki ben yola çıkayım, geçmişi tamir edeyim, değiştiğimi anlatayım, işte özür dileyeyim. Ama burada aslında çok özür dileyerek söyleyeyim. Yani burada aslında biraz yani karşı tarafa hakkını vermek isterken kendiniz sanki bu özür dileme şöyle yani ben senden özür dilerim ama sen gel benim yaralarımı sar dercesine. Yani bu kelimeleri kullanmıyorsunuzdur. Belki bunu hiç düşünmediniz ama şu an ben anlatıyorum. Böyle bir özür bu. Yani hiç de öyle yani dersimi aldım, yanlış yaptığımın farkındayım vesaire vesaire. Zaten evliliğiniz de hiç iyi gitmemiş. Çocuktan dolayı işte bir tırmalamışsınız. Hani şu evlilik acaba iyi gider mi, şöyle mi olur, böyle mi olur? Herkes mutsuz. Kendinizi de mutsuz etmişsiniz. Çevrenizdeki insanları da mutsuz etmişsiniz. Yani bir tarumarlık var. Bakın hasta olmuşsunuz, hasta etmişsiniz. Çok sıkıntılı. Yani burada sadece evliliğiniz değil, belki işleriniz de kötü gitti. Bakın bir güç kaybı. Yani gücün komple bitmesi, yani bir çok hasta da olabilirsiniz şu an. Yani şu an beni dinleyen terazi kadın ya da erkekler çok da hastalanmış olabilirsiniz. Ancak umut var mı? Var. Bakın kılıç dokuzlusu şurada çıktıktan sonra buraya atladı. Niye? Çünkü ilahi plandan size bir destek geliyor. Yani şu adım atmak, düşünce olarak olsun, işte bu konuşma, özür dileme vesaire. O insan sizi affetmeyebilir. Ancak ilahi plandan size iyi niyetinize karşılık, gerçekten iyi niyetliyseniz bir şifa geliyor. Yani bu kılıçlar size çıkış yolunuzu bulmanız için merdiven olacaklar. Yani bir çıkışa doğru ilerliyorsunuz. Çünkü siz yeni bir hayatınızda yeni bir başlangıç yapmaya, yaptığınız yanlışlardan tövbe etmeye, hayatınızda bir değişim dönüşüm, gerçekten bir tövbe etmek, yani tövbe. Yani ben bir daha asla öyle şeyler yapmam. Ben aşk ilişkilere baktık ama belki bu tür davranışları işte de yaptınız. Kendi ailenizde de yaptınız, her yerde yaptınız. Yani her yerde yaptınız belki. Çok önemli bir değişim, dönüşüm sizi bekliyor. Yani kişisel bazda özrünüz belki yarım ağız kabul edilir, belki hiç kabul edilmez. Ama ilahi plandan size bir el atılıyor diyebilirim. Bir destek var. Şimdi burayı topluyorum sevgili teraziler. Şimdi birçok terazi bana ne kadar kızıyordur. Ama benimle uyumlananlar için, yani herkes böyle olacak diye bir şey yok. Şimdi gelelim. Aklınızdaki kişinin size olan duygu düşünceleri neler?
Değnek sekizlisi, tılsım altılısı. Bakın yakın zamanda bir hak edişle ilgili özellikle maddi konularda, maddi manevi diyelim. Maddi manevi hemen çıktı. Diyor ki yani bu insan bana maddi manevi hak edişimi verecek mi? Gelip benden onun da sanki beklentisi var. Ben demin kabul etmez dedim ama kabul etmese bile sanki beklentisi var. Ama size de ne kadar kızsa da sizi seviyor. Sizi seviyor yani. Değnek şövalyesi, tılsım dokuzlusu, güç. Ha, belki bu başka bir insandır. Şimdi aklınızdaki kişi, hani bu üzdüğünüz insan da olmayabilir. Sonuçta şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin yakın zamanda sizinle bir konuşması olacak. Özellikle hormonları çok aktif, böyle tutkulu bir konuşma olabilir. Sizi seviyor, sizinle köklenmek, bu ilişkiyi daha ciddi boyutlara getirmek, aşkını ilan etmek ve sizden de karşılığında sizin onu sevdiğinizi duymak istiyor. Yani böyle bir hayatını sizinle ilgili bir dengeye getirmek, bir şeyi netleştirmek istiyor. Daha çok tutkular çok ön planda. Neyse, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar. Şimdi Temmuz 2025'te iş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor? Kupa ikilisi, ermiş, değnek beşlisi, denge. <clears throat> Ha tamam. Kupa ikilisi, asa ikilisi. Ermiş, ermiş. Şimdi ben görüyorum da neyse şurayı da bir açalım hızlıca. <laughs> Kupa şövalyesi, kader çarkı. Ha, kılıç dokuzu burada çıktı. Demek ki iş konularında da sıkıntılarınız var. Şimdi yine sizin kendi durumunuza göre yakın geçmiş, artık kimine göre 5 aydır, kimine göre 5 yıldır. Ve uzun süre iş kariyerde çok fazla konuşma, iş görüşmesi yapmış ama her seferinde geri tepmiş olabilir. Uzun süre işsiz kalmış olabilirsiniz. Uzun süre iş, kariyer konusunda parasız kalmış olabilirsiniz. Bir denge bulamamış olabilirsiniz. Yani bazen iş olmuştur, bazen olmamıştır. Bugün vardır, yarın yoktur. Ama artık bu dengesizlik sizi hayata küstürmüş, Bir hasta bile etmiş olabilir. Hatta bununla ilgili siz bütün öfkenizi dıştaki insanlara, çevrenize, yani ailenize, akrabalarınıza, işte eşinize, annenize, babanıza, kim varsa çevrenizde ama biraz da patron konumundaki kişilere öfkenizi boşaltmış olabilirsiniz. Ama bu size büyük bir rahatlama oluşturmuş. Ve yani siz aslında burada artık bu inzivadan çıkma dönemi gelmiş. Yani siz diyorsunuz ki benim aslında şu şu yeteneklerim var. Ya ben tamam içimi boşalttım, çok rahatladım. Çok da iyi yaptım. Pişman değilim. Ama burada bir sinir krizi yaşama durumu var bazı arkadaşlarımızın. Şimdi teraziler hiç kavga gürültüyü sevmez. Ama bazen de öyle bir nokta gelir ki evet bir sağlık durumundan kaynaklı bir sinir boşalması yaşanır. Yani belki siz şu etrafa saydırdıklarınızı hatırlamıyor bile olabilirsiniz. Bir öfke boşalması, sinir boşalması, belki bir sinir krizi geçirdiniz. Bir dönem içinizde yani inzivaya çekilip ben ne yapıyorum? Yani benim bir sürü potansiyelim var. Ne yapıyorum mu gelmişsiniz. Şimdi önünüzü görüyorsunuz artık. Göreceksiniz daha doğrusu yakın zamanda. Çünkü iş fırsatları gelecek. Yani siz şu krizi yaşadığınız dönemde yani o dönem, yani bu krizden 2 gün öncesi, 2 hafta öncesi bir işe başvurmuş olabilirsiniz. Sonrasında işte şöyle bir inziva takılma, işte sinir krizi geçirme vesaire bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Öfkenizi boşalttınız kadersel olarak. Biraz da hasta oldunuz. Ama o başvurduğunuz işlerden de bir haber geliyor. O yüzden bir an önce kendinizi toparlamanın zamanı geldi. Ve bu gelen haber sizi iyileşmeniz yönünde biraz daha güçlendirecek, iyileşeceksiniz ve bu iş geleceğinize daha sağlam bakmanızı etki edecek bir iş. Yani siz zaten içinizdeki hani becerinize çok güveniyorsunuz. Aslında öfkenizin nedeni de biraz da bu. <coughs> Ben bu bilgiyle, bu kabiliyetle neden iş bulamıyorum? Yani neden para kazanamıyorum? Yani ben dünkü çocuk muyum? Ya şimdi tabii beni izleyen arkadaşlarımız da genç yaşta olanlar da vardır. Onlar da hayatın ilk hani böyle işe girme mücadelesi, işte bir belki de başkalarını alıyorlar, sizi almıyorlar. Belki de işte sınava giriyorsunuz, onların mücadelesi. Bakın bunlar da olabilir. Ama şurada biraz yaş ortalaması biraz orta yaş ve biraz üstü, yani işte 30'la 50 arası diyelim. Diyorsunuz ki ben dünkü çocuk muyum? Yani benim uyumlananlar için söylüyorum. Bilgim var, becerim var. Ben neden işe alınmıyorum? Ama işte artık ilahi plandan da bir destekle kader çarkı burada.
Size bu iş teklifi geliyor. Zaten şöyle bir şey var. Şimdi teraziler de hep böyle aman ağzımızın tadı bozulmasın, kavga olmasın, gürültü olmasın, hep susuyorlar ya. İşte belki de kibar kibar gidip kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Bir işe başvuruyorsunuz. Sizi arayacağız diyorlar. Tamam diyorsunuz. Belki şu öfke patlamasını yaşamanız gerekiyor ki. Çünkü mesela sabitlerin sınavı nedir? Değişim. Yani siz teraziler öncüsünüz. Ama kavga gürültüyü sevmiyorsunuz. Belki de ilahi plan diyor ki yeri geldiğinde kavganı edeceksin. Bağıracaksın, hakkını savunacaksın, hakkını alacaksın. Belki de buradaki sınav buydu yani. Ve siz de bu sınavı geçtiniz. Ha, belki hasta oldunuz ama yapacak bir şey yok. Hayat öyle çok ponçik ponçik ilerlemiyor sonuçta. Şimdi bu iş geldi diye, değil mi? Yani bu teklif şuradan cevap geldi. Ama sizin geleceği de o parlak bir iş. Ama sizin şu yaşadığınız durumlardan kaynaklı olarak siz içsel olarak diyorsunuz ki bu da geçici. Bunun da geleceği yok. Bakın umudunuzu biraz yitirmişsiniz. Hayır, umudunuzu yitirmeyelim. Hadi bakalım şu asa üçlüsünün etrafına kart açalım. Kalıcı mı yoksa korktuğunuz gibi geçici bir iş mi? Belki ben yanılıyorumdur. Ay çok özür dilerim, konuşamadım. Değnek kraliçesi. 3. Değnek prensi vermiş. Şimdi bakın burada size bir üçüncü kişiler, kadın erkek olması fark etmez. Üçüncü kişiler size çok yardım ediyor. Yani nasıl? Sizin becerinizi bilen, yeteneklerinizi bilen bir insan. Yani bu insan size, yani burada çok tatlış bir kraliçe var ama bu kadın ya da erkek fark etmeksizin. Çünkü diyor ki senin içinde büyük bir cevher var. Tabii ki bunu kullanıp değerlendirmeliyiz diyor. Ve bunun şuradaki kartlarla ileriye yönelik sağlam bir iş olduğunu söyleyebilirim. Evet. Tabii bireysel danışmanlık almak isterseniz alabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında. Şimdi aileye bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Temmuz'da ailede neler yaşayacaksınız? Evli, bekar, genç, orta yaş, yaşlı herkes beni dinleyebilir. Yaşlı demeyelim, yaş almış diyelim. Bakalım ailede ne var? Oo, değnek beşlisiyle açtık. O kadar da karıştırmıştık. Ermiş. Yani böyle bu ermiş kartı bu şeyde ne kadar çok çıktı ya. Çok çok çıktı yani. Ama sizde de var. Hayat sizi yormuş, işler yormuş, aşk yormuş sevgili teraziler. Aile yormuş. İnşallah şöyle güzel devam ederiz. Temmuz ayında 6 Temmuz'da bir Sirius kavuşum var. Güneş 6 Temmuz'da Sirius'ta olacak. Huzur için, bolluk bereket için dua edin. Tabii Allah'tan istiyoruz da Sirius'ta hani orada bir etken olacak.
Çünkü Sirius'un hani Şira yıldızı diye geçiyor. Onun da Rabbi Allah'tır diyor ya ayette. O yüzden aslında direkt Allah'tan istiyoruz. Sadece gökyüzü o anlamda etkin demek istiyorum. Oo, ne oluyor burada? <laughs> Sevgili arkadaşlarım, bakın. Ailede, yakın geçmişte, şimdi de, sonra da çok sıkıntılar var maalesef. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bir kere ailede bir büyük var, manipülatif. Yani size kıpırdatmıyor bile yerinden. Onun dediği oluyor. İşte ben kimi dersem onunla evlenirsin. Ben hangi işi söylersem onu yaparsın. Yani böyle aileyi çekip çeviren bir insan dış etkenlerde. Ama bu insana artık siz bir hayır demenin zamanı gelmiş. Siz bu insanı artık korumak, kendinizi korumak, partneriniz varsa onu korumak, işinizi, çocuğunuzu, ailenizi, eşinizi, annenizi, yani bu manipülatif insandan korumak istiyorsunuz. Yani çok böyle ortalığı da biraz karıştırıyorlar. Biraz da sürekli kaç yaşında olursanız olun, eğer o yaşlı birey, yaşını almış birey hala hayattaysa siz isterseniz 60 yaşında olun, size çocuk muamelesi yapar. Anlatabildim mi? Siz diyorsunuz ki ya ben daha ne kadar bekleyeceğim kendi hayatımı elime almayı. O yüzden bu insandan korunmanız gerekli ama bu insan sizi çok tutuk yapıyor yani. Yani bu insanın hani şerrinden kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Şimdi ermiş olarak çıktı. Ermişler olgun insanlardır ama şeytan çıktığı için bu insan ben bilirimci ama aslında bilen biri değil. Hani o yüzden o ermiş çıkmasına hiç aldanmayın yani. Çok ne yaptığını bilen biri değil. Sadece ben dedim oldu. Hani böyle bir insan. Bakın kavgalar, gürültüler, laf çatışmaları ama bir türlü bu sorunlar çözülmüyor. Bakın. Hani sağdan da yaklaşsan çözülmüyor, soldan da yaklaşsan çözülmüyor. Bazen bir plan yapıyorsunuz. Hani kurnazca mı yaklaşsam? Sevgiyle yaklaşsanız olmuyor, kurnazca yaklaşmaya çalışıyorsunuz olmuyor. Üçüncü kişileri araya sokuyorsunuz. Belki annenizi üçüncü kişi olarak araya sokuyorsunuz. Gene olmuyor, gene olmuyor. Hatta bu insandan kendinizi korumaya çok çalışıyorsunuz. Gene olmuyor. Bu insan çok da sevgisiz bir insan. Kimse bu. Aşırı sevgisiz bir insan. Şimdi şu insanın, ailedeki bu insan sizi o kadar baskılıyor ki siz artık bakın önünüze bakamıyorsunuz. Hayattan zevk alamıyorsunuz. Böyle bir ne yapacağınızı bilememe durumu olmuş. Ama asılan adam da diyor ki Şimdi şurada şu sıkıntıları yok etmek amaçlı bu eşiniz olur, kardeşiniz, ablanız, kız kardeşiniz, yani küçüğünüz büyüğünüz fark etmez, kız kardeş, teyze, anne vesaire size bir üçüncü bir yol teklif ediyorlar. Bak bir de hani bu insanı ya hayatından çıkar ya bir de şu yolu dene diye. Ama siz çünkü insan, yani önce <laughs> cümleyi kurayım da sonra çünkü diyeyim, değil mi? Şimdi siz ne kadar da olsa şu insanın, bu aile büyüğünün, yani yüksek ihtimalle babanız ya da dedeniz etkisinde olduğunuz için siz net görememe durumu olduğu için burada yani aşırı bir kibir, maddiyatçı düşünce, bunlardan kaynaklı olarak bakın zaten tilki de çıkmıştı. Yani burada maddiyatçı düşünceden kaynaklı olarak bir şeyleri önünüzü göremiyorsunuz. Yani doğru kararlar alamıyorsunuz. Hatta kaybedişleriniz var. Çünkü mesela size aileniz diyor ki yani buralardan çek git, kendi işine gücüne bak. Ya da bir mesela şu üniversite sınavları oldu. Belki diyecekler ki size ya şu insandan kurtulmak için başka şehirleri yaz. Öyle değil mi? Ama siz burada bir bağımlılık geliştirdiğiniz için bu kişiye, şimdi sizin bir anda karakterinizi değiştirmeniz kolay değil. Bakın burada kendi ayağınıza sıkıyorsunuz desem yeridir. Yani burada sizin de bir bencilliğiniz var. Sizin de tabii ki korkularınız var. Yani diyorum ki önünüzü göremiyorsunuz. Kendinizi şu insana çok bağımlı yapmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Hani bazen bir insan çok kötü davranır. O insan orada niye kalır hala? Çünkü o insan hem ailesi hem de psikolojide işte bunların değişik yorumları var. İnternette denk gelmişsinizdir. Yani orada kendisini kabullendirmeye çalışma durumu ya da bazı çıkar durumlar, ama burada sizin de psikolojinizi bozmuş bu insan. O nedenle biraz burada kendi ayağınızı sıkıyorsunuz diyebilirim. Şimdi ben gidersem işte belki babam ya da dedem beni mirastan men eder gibi gibi. İşte o diyordur ki buradaki şehirde bir okul yaz. İşte benim seçtiğim kızla evlen ya da o seçtiğim damatla evlen. Yani bir sürü bir sürü şey. Ama siz biraz kendiniz bağımlılık geliştirdiğiniz ve çıkarcı düşündüğünüz için adım atamıyorsunuz, atamayacaksınız. Yakın zamanda böyle görünüyor. Gördüklerim bu kadar.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Şimdi benim burada hiç değinmediğim konu, kavram, kişi, her neyse. Bir de ben demin şu ailede anlattığım kişi siz değilseniz aileden birisi bunları yaşıyor. Yani buraya da bir açıklık getireyim de böyle bir şey de olabilir. İlla herkes kendi yaşayacak değil. Aileye baktım. Aileden biri de bunları yaşıyor olabilir. Şimdi bakalım. Benim burada hiç değinmediğim aşk, iş, aile, konu ve kavram, kişi ile ilgili ya da başka bir durumda astrolojik kehanet kartlarından nasıl mesajlar alacaksınız? Oğlak, tutkularımı korkusuzca besliyorum. Vertex, kaderimi elime alıyorum. Harika. Güney düğüm, geçmişimin zincirlerinden kurtuluyorum. Bakın biraz önceki açılıma ne kadar uydu, gördünüz mü? Şimdi bunun uzun versiyonunu Astroloji Kehanet Kartları kitabından okuyacağım. Dinlemek isteyenler videoda kalabilir. Dinlemek istemeyenler gidebilir sevgiler. Daha disiplinli, net, dakik ve sorumlu davranmaya çalışın. Yeni sorumluluklar kapınızı çalıyor. Onları reddetmeyin. İşinizden ayrılmak ve yeni bir maceraya atılmak istiyorsanız enerjiniz sizin yanınızda. Karanlığı terk edin ve yalnızca olumsuzlukları düşünmeyi bırakın. Yani ne kadar anlamlı çıktı. Bakın orada şeytan çıkmıştı. Bağımlıydınız. Karanlığı terk edin. Şeytan karanlık yani. Vertex, kaderimi elime alıyorum. Bakın ne kadar anlamlı ya. Bayıldım, bayıldım. Hemen bulayım Vertex'i. Nerede o? Şimdi bu. Etki alanında neler, hangi sebeplerle bulunuyor? Şu anki durumunuza bu kadar duygusal güç harcamayın. Günlük hayatınızda sürekli baştan kurulan ilişkisel, parasal ve profesyonel örüntülerin farkına varın. Kader kavramından korkuyor musunuz? Niçin? Şimdi Güney düğümü okuyorum. Geçmişe bakmak zorunda değilsiniz. Bu dünyaya evrilmek ve geçmiş tecrübelerinizden ders almak için geldiniz. Yeni bir sayfa açın. Eğer arkadaş, aşk veya aile ilişkilerine dair sorularınız varsa bu kart olan bitenin sebebinin önceki yaşamınızdan kaynaklanan karmik ilişkiler olduğu anlamına geliyor. Evet, bu yorum da bu şekildeydi. Umarım sorularınızın cevaplarına karşılık gelmiştir. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.